Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle bu mavi bardağın içine kim önce beyaz bardakları bitirirse o kazanır. Hediyenin de hadi başlayalım.
Bir saniye.
30 dakika.
30 dakika değil Mevsim Su, 30 saniye. O üstteki işaretli bardağı alttaki bardakları teker teker alıp dolduruyorsunuz. 30 saniye süre tutuyoruz. En hızlı kim doldurursa o kazanıyor.
O kazanır.
Bir saniye, kronometremizi açıyoruz.
Arkadaşlar ama önemli değil kazanmak.
Önemli olan yarışıp eğlenmek, değil mi kızım?
Evet.
3, 2, 1. Evet, başladılar. 30 saniye süreleri var. Bakalım kim önce bitirecek alttaki bardakları. Teker teker <laughs> Miray Mevsim'inkini de kontrol ediyor. Hem yapıyor hem de kardeşininkine bakıyor.
Ben zaten fark ederim arkadaşlar. Ben bunları benim bitmek üzere.
Son 5 saniyemiz. 3, 2, 1. Tamam. Tamam, bitti süreniz.
Benim hepsi doldu.
Senin Mevsim?
İki tane var hala. İki tane var.
İki tane kalmış.
Ve ben hepsini bir saat 30 dakika
Evet. 30 saniyede Miray bütün bardakları doldurdu.
Bunu doldursaydım daha full olurdu ama bir tane.
O zaten onun içine doldurdu. Bugünlük yarışımızın galibi Miray.
Miray. Bay bay arkadaşlar.